Bugün kafa topu challenge oynayacağız yeğenimle. Umarım yenerim. Bu arada biz oyun oynarken siz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Başladı.
Arkadaşlar oyun başlamadan ilk önce ben emmimi yenmiştim. Kaç defa yendim, daha da benimle oynamak istiyor.
Evet, gidiyor basket.
Gol attı.
1 2 0. Şu anda Gültuğan'ı yeniyorum. Eyvah eyvah eyvah. Aha, attı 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 attı. Attı.
Allah.
Alamadım.
Gol. 2-2.
2-2 oldu. Bir hareket yapayım dedim.
Beraberlik.
Gültuğan'a yedi. Attım. Aha, alamadım. Aldım. Yine aldı. Arkadaşlar yeğenim çok fena oynuyor sanki bunu. Ama hayır.
<laughs>
Ben felaketim.
Lan topu sanki Allah basketbolu ağladık.
Gördün mü? Hop. Bir geri attım. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Şu anda ağlıyor. Yapma amca diyor. Ama ben 4-4 oldu.
Gel yapma. A 4-4. Kim kime ağlıyormuş?
Olmaz böyle.
Gel gel.
İşte basket üçlük.
A 2 Atamadı.
Bir şaşırtmaca. Çok hızlı. Lan gitsene. Atamadı.
<laughs>
Atamadı. <laughs> Ne anne? İşte bu sefer attı.
Arkadaşlar 4-4, şimdi atamayacak yine.
İşte bu.
Attı. Şimdi 6-6 olacak.
Attı. Evet.
6-6 6-6 6-6.
Oo, 7-6 öne geçti arkadaşlar. İnanmıyorum böyle.
Mavi olan benim, yeşil olan emmim.
Aa, işte bu. 8-7 öne geçtim tekrardan arkadaşlar.
Topu ben atam.
Evet. Evet. Aa, yakaladım. Atamadım. Arkadaşlar burada dua ediyor bana. Atamazsın inşallah diye.
<laughs> Atamayacak. Basketbol altına girecek.
Çingane misin sen ya?
<laughs> Gir lan basketbolu.
İşte.
Gireceğim mi basketbolu?
Evet. At. İşte bu en sonunda, oh be.
Ya. Gel gel.
Oh be.
Gel şimdi. Robot.
Erken mi sıçradım? 10-10 oldu arkadaşlar tekrardan maç.
Oyna.
Şu anda çok hızlı yönetiyorum. O kurtardı. Overtime dedi.
Ya topu yakalayamadı.
İşte bu. İşte bu arkadaşlar.
12.
İşte bu. Ben yeniyorum ya. King gibi bir şeyim. Attım. Atma dedi. Atma dedi, ağlıyor ve attım. Buzer bilmem ne dedi. Yendim arkadaşlar.
Ya yenildim.
Arkadaşlar yendim tekrardan.
Bir daha.
Tekrardan yendim. Bekle bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye. Bir saniye.
Arkadaşlar daha
Arkadaşlar takılı kaldım. Bir saniye, bir saniye diyerekten takılı kaldım.
<laughs>